Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Sayfa 246 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 2461. Sporun faydaları hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: bedensel olarak sporun faydaları üstün fizik gücüne sahip olmak anlamına gelmektedir. Güçlü, kaslı ve dinç olan kişilerin sporla bu hale geldiği bilinmektedir. Zihinsel olarak gelişimin sağlanması da bireylerin zeki, dinç, sabırlı, planlı, kararlı ve iradeli olmaları anlamına gelmektedir. İkinci, uğraştığınız bir spor dalı var mı? Varsa arkadaşlarınıza bu spor dalı hakkında bilgi veriniz. Cevap: İlgi duyduğum spor dalı basketbol. Sizlere basketbol hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Basketbol, beşer kişilik takımlar halinde elle ve topla oynanan, yüksekliği 3,05 metre olan pota adı verilen çemberden topu geçirerek kazanmaya çalışılan takım oyunudur. Tüm dünyada popüler olan bir spor türüdür. Profesyonel basketbolda beşer kişilik iki takım, yerden yüksekliği 3,05 metre olan ve pota adı verilen, yere paralel konumdaki bir çemberden topu geçirerek, rakibinden daha fazla sayı yapmak suretiyle, 12'şer, 10'ar veya 8'er dakikalık 4 periyottan oluşan maçı kazanmaya çalışır. Basketbol, ilk olarak 1891 yılında James Naismith tarafından oynatılmıştır. James Naismith'in basketbolu Mayas kabilesinin Tlahotene oyunundan esinlendiği düşünülmektedir. Okulunuzda yaptığınız spor faaliyetlerinin üzerinizdeki zihinsel ve bedensel katkılarını gözlemleyerek elde ettiğiniz sonucu beden eğitimi öğretmeninizle paylaşınız. Cevap: bu soruyu okulunuzda yaptığınız zihinsel ve bedensel spor faaliyetlerini düşünerek beden eğitimi öğretmeninizle paylaşmanız gerekmektedir. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa 246 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.